Çerkez Onur abi, Bandırmaspor'u bırakmayın. Bandırmaspor'un size ihtiyacı var.
Çerkez Onur abi, Bandırmaspor'u bırakma, Bandırmaspor'un sana ihtiyacı var.
Çerkez Onur abi, Bandırmaspor'u bırakmayın. Bandırmaspor'un size ihtiyacı var.
Çerkez Onur abi, Bandırmaspor'u bırakma. Bandırmaspor'un sana ihtiyacı var.
Çerkez Onur abi, Bandırmaspor'u bırakmayın. Bandırmaspor'un size ihtiyacı var.
Onur Başkanım, lütfen bizi bırakmayın. Bandırmaspor'umuzun size ihtiyacı var.
Çerkez Onur abi, biz Bandırmaspor'uz. Sense Bandırmaspor'un geleceğisin. Bizim için geri dönmelisin.
Çerkez Onur abi, Bandırmaspor'un geleceği için sen varsan biz varız, biz bu harçı toplarız, yeter ki dön geri.
Çerkez Onur abi, sensiz Bandırma olmaz. Sen, senle şampiyonuz.
Çerkez Onur abi, Bandırmaspor sensiz olmaz. Bizlerin ve Bandırmaspor'un geleceği için bizleri bırakma. Seni seviyoruz.
Çerkez Onur abi, sensiz Bandırmaspor olmaz.
Çerkez Onur abi, bizi bırakma. Bir sezon daha. Adamsın, kralsın. Bu işi sen yaparsın. Onur Göçmez adamdır, gerisi yalandır.
Ama artık başkan değilmiş. Bırakmak istiyormuş. Sen onun geri gelsin ister misin Onur Başkan?
Evet.
He?
Evet.
Üzüldün mü çok?
Evet.
Ne demek istersin ona?
Onur Başkan, lütfen Bandırma Spor'u bırakma.
Hı, çok mu üzüldün sen?
Evet.
Ağlayacak gibisin.
Evet.
Neden böyle oldun?
Bilmiyorum.
Seviyor musun sen Onur Başkan'ı?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Hı hı.
O zaman bir tezahürat yap, belki senin sesini duyar.
Tamam.
Onur Başkan bizi bırakmadı.
Tamam.
Söyle bakalım. Ama ağlama öyle çok. Çok mu moralin bozuldu?
Evet.
Ha?
Gerçekten.
Niye ağlıyorsun şimdi?
Moralim çok bozuldu.
Çok mu bozuldu moralin?
Evet.
Söyle, ben şimdi sana videonu çekeyim.
Tamam.
Onur Başkan bizi bırakmadı ama ağlama, o da çok üzülür sen ağlıyorsun diye. Gözlerini temizle. Temizle bakalım. Heh. Şimdi söyle, Onur Başkan bizi bırakmadı.
Onur Başkan, bizi bırakma.
Hı. Seviyor musun sen çok? Tamam.
Sen varsan biz varız, biz bu aşkı toplarız. Yeter ki dön geri.